Geçtiğimiz dakikalarda Şerif Barış'a sorduğum soruyu tekrar etmem gerekirse, şimdi ard arda bu kadar iki büyük depremin olması, hatta uzmanların bile bir sürpriz olarak, şaşırtıcı bir bilgi olarak bu haberleri karşılıyor olmalarından sonra bazı komplo teorileri ortada dolaşmaya başladı. Ben de o yüzden bilimsel bir yanıt almak istemiştim Şerif Hocam'dan. Bir Amerikan gemisinin, değil mi, haarp teknolojisi olan.
Genellikle 99 Kocaeli depreminin de bu şekilde yapıldığı söyleniyor. Ve maalesef bir kanalda her sene iki tane böyle bu şekilde konuşan yorumcu var. Ama bu yorumcular ne iyonosfer, ne elektromanyetik dalga, ne elektronik, ne sismoloji, ne yer fiziği, yani yer küreyi bilmeden uzmanlar olarak konuşuyorlar. Ve maalesef bu komplo teorilerine inanan milyonlar var.
Evet. O yüzden sorma ihtiyacı hissettim ben de.
Bunu net söyleyeyim. İşte az evvel biz bu araştırmaları 86'dan beri yaptığımız için özellikle yerin elektrik ve manyetik alan ölçümlerini faya çok yakın ve fayın üstünde yapıyoruz biz. 99 Kocaeli depreminin öncesinde Bilecik, İznik, Bursa ve Kocaeli'nde bu ölçüleri yaparken 15 Ağustos 99'da Köseköy'de fayın üstünde, bir tanesi kuzeyinde 1 kilometre uzağında, diğeri ikişer kilometre aralıklarla güneyinde olmak üzere 4 tane, biri de Bilecik'in bir köyünde referans istasyonu kurarak yer kürenin çok hassas elektromanyetik dalgalarını ölçüyorduk. Yani 3 hafta öncesinden biz bu ölçümlere başladık. Deprem olduğu ana kadar bu ölçüler devam etti ve bu ölçüler deprem olup elektrikler kesilince bölgede büyük artçı depremlerle beraber aynı anda yanlarına da sismometre cihazları portatif konarak deprem kaydı ve bu elektromanyetik, elektrik alan, manyetik alan kayıtları aynı anda ölçüldü. Ve bizim o bölgede 16 tane deprem istasyonu, yine İznik Mekece fay hattında 27 tane manyetik alan, 3 tane de elektrik alan istasyonlarımız vardı. Biz deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrasında yer kürenin içindeki her türlü en ufacık bir elektrik alan değişimini bile ölçtük. Şöyle basit bir şey söyleyeyim. O arazide yer kürenin elektrik alanını ölçerken sanayi tesislerinin çok fazla olması, demiryolu, şehir nedeniyle yer kürenin içerisinde toprakta bir elektrik akım vardır, kaçak akım vardır. Bu 6 volt mertebesinde çok düşük bir akımdı. Onu bile ölçen ve ondan çok daha hassas ölçüm yapan cihazlarla biz depremi kaydettik. Depremin önündeki ve arkasındaki elektromanyetik dalga değişimlerini ölçtük. Ne öyle bir haarp teknolojisi var ne de haarp teknolojisi depremi tetiklemek için kullanılır. İyonosfer bizim gündüz 3 tabaka, gece 4 tabaka olan bir iyonosfer kalınlıktadır. Bunlar bizim kıtalar arası Veri transferi yapmak için, uzun dalga haberleşme yapmak için iyonosferden yararlanılır. Bu iyonosfere farklı radyo sinyalleri gönderilerek iyonosfer tabakalarının kalınlığı özelliği belirlenir ve bu özellikten faydalanılarak da bu analizler yapılır. HAARP teknolojisi denen teknoloji Alaska'da bir laboratuvardır ve bu amaçla çalışır. Yani yüzer bir teknoloji değildir, sabit bir teknolojidir. Frekans olarak yukarı gönderilir. Demin söyledim, yer küreyi bilmiyorsanız, yer küre tabakalardan yani kayaçlardan oluşur. Ve derinlere doğru gittikçe bu kayaçlar çok sert ve geçirimsiz hale gelir. Yukarıdan siz bir sinyal gönderseniz bile, bu ister elektromanyetik sinyal olsun, ister farklı bir sinyal olsun, yer kürenin derinliklerine erişip deprem odağındaki gerilmeyi boşaltacak bir mekanizmaya sahip değildir. O yüzden gemi ne Kağıthane'deki 3.1 depremini oluşturmuştur, ne 99 Kocaeli depremini tetiklemiştir, ne de Gölcük'teyken binlerce kilometre ötedeki bu işte Antep veya işte Kahramanmaraş'taki depremi tetiklemiştir.
Öyle bir
Depremler yer kürede tektonik hareketler sonucu yıllarca, yüzyıllarca biriken gerilmelerin kayaçların dayanımını aştığı anda kırılmasıyla oluşur.
dışarıdan bir elle, bir teknolojiyle böyle bir durum, deprem olmaz, deprem tetiklenmez.
Bunun için Amerika'da, Japonya'da fayın içerisine 1.2 kilometre sondaj delinerek, yine sondajlarla su basılarak yapay depremler oluşturulmak ve fay yüzeyindeki kayganlığı artırarak stres birikimini önlemek için deneyler yapıldı. Ama başarılı olamadı.
Olamadı.
Ve şöyle bir şey var. İnsanların algıladığı çok sismoloji bilmedikleri için. Mesela bizim İsmet Paşa Gerede'de bir tren istasyonumuzda akma dediğimiz, krip dediğimiz bir olay var. Akma nedir? Gerilmenin birikmeyip bir gerilmenin her sene milimetre, santimetre mertebesinde yüzeyden kaymasıyla oluşur. Buralarda gerilme birikmediği için akma bölgelerinde deprem olmaz. Fay vardır ama üzerinde bir kayma sürekli olduğu için de burada bir büyük deprem olma ihtimali o bölge için yoktur. Dolayısıyla bizler jeodezi teknikleriyle, jeoloji uzmanlarıyla ve sismoloji ve jeofizik uzmanlarıyla sürekli arazilerde bu tür bölgeleri, yerin içindeki deprem oluşturacak pürüzlü bölgeleri deprem tomografisi gibi yöntemlerle belirlemeye çalışıyoruz. Onlardan biri de benim. Yani ben aynı zamanda deprem tomografisini yapan hocalardan biriyim. 2005 yılında yayınladığım ilk Marmara deprem tomografisini yapan kişi benim. Derinliğini bilmeden, Derindeki yapıyı bilmeden depremi anlamamız bizim mümkün değildir.
Peki.
Dolayısıyla insanların komplodan çok bizler gibi bilimle uğraşan, veri toplayan, araziden bu bilgileri alıp yorumlayan, onu da söyleyeyim, bizlere güvenmiyorlarsa, Japonları çok seviyoruz, ben de çok seviyorum.
Bilim insanları dinlemek lazım.
Biz 86'dan beri Japon bilim adamlarıyla, Alman bilim adamlarıyla, Amerikalı bilim adamlarıyla çalışıyoruz. Yani o arazide yaptığımız çalışmaların hepsinde Japonya'dan elektromanyetik, manyetik, elektrik alanında uzman jeofizikçiler ve sismologlar ve jeologlar vardı. Biz ekip olarak çok disiplinli olarak çalışırız. Tek kişi değiliz. Bu size anlattıklarımı sanki sadece ben yapıyormuşum gibi algılanmasın.
Büyük bir ekip olarak.
Hem Türk hem yabancı çok değerli jeofizik uzmanlarımızla beraber çalışıyoruz.
Peki Japonya